Şimdi arkadaşlar benim ne iş? Topluluk olaraktan da bakın, topluluk olaraktan da El Kitap, şöyle şey yapayım şunları.
Ya ben bak kardeşim. Sen o zaman maddi durumun ne?
El Kitap Beni İsrail'e verilmiştir arkadaşlar. El Kitap, kastedilen kitap Beni İsrail'e verilmiştir.
Ya İsrail'e verilmiş olsa İsrail zaten doğru düzgün bir insan olur ya.
Beni İsrail Türkiye coğrafyasında yaşayan kişilerdir arkadaşlar.
Beni İsrail lanetlenmiş bir insandır.
<laughs> İşte sizler lanetlenmişsiniz böyle Resulünüzle dalga geçiyorsunuz.
Ya sen lanetlenmişsin sen. Bak eğer lanet...
Sunduğun deliller, mealler zaten az bir pahaya kitabın içerisindeki metin üzerinden kişilerin anlayışlarını yazıp Allah'ın ayeti diyerekten satmalarıdır. Şimdi bakın arkadaşlar, kitap içerisinde iki ayette üç defa geçen bir kelime var. Yuallimükümül kitap vel hikmete diye. Bakın yuallimükümül kitap. Bakın buradaki de yuallimüküm arkasından devam ettiğinden dolayı tamam bunu almayalım diyelim.
Ya sen daha doğru düzgün okumasını bilmiyorsun ya.
Yuallimükümül kitap. Bakın bu yuallimüküm size öğretiyor.
He.
Neyi? El kitabı. Kim?
Bilmediğimiz şeyler.
Kim? Resulen. Minküm Resulen. Sizden Resulen. Fiküm. Sizin içinizde. Kema erselna. Size haber vermediğimiz halde kendi kendisine haber vererek bakın yetlu bilinçli olaraktan anlatıyor aleyküm sizin üzerinize ayatine bizim ayetlerimizi, delillerimizi ve yüzekkiküm sizi zekiliyor da aynı zamanda bakın size el kitabı öğretiyor. El hikmet hükümlerin olduğu el kitabı size öğretiyor. Burada gizli işaret zamiri vardır. O öğretiyor. Kim? Resulen öğretiyor. Bu şimdi yuallimeküm kelimesi kitap içerisinde iki defa kullanılır. İkinci geçtiği yer Bakara 282. Bakın arkadaşlar açıyoruz. Yazılışı aynıdır. Yuallimekümül kümülleh diyor bakın. Burada o size öğretiyor. Kime öğretiyor arkadaşlar? O size öğretiyor. Kime öğretiyor? İttegullah. Allah'a karşı gelmekten. Allah'a bilinçli gerekeni yapın. Bunun anlamı. Allah size öğretiyor. Neyi öğretiyor? Allah'ı öğretiyor. Allah size Allah'ı öğretiyor. Bunu anladığım kadarıyla Allah kelimesini normalde üstün değil de ötre yapmışlar. Allah size öğretiyor. Yani özne pozisyonuna sokmuşlar. Halbuki ise şu fiilin içerisinde gizli özne vardır. O size öğretiyor diye. Şimdi verilen meallere bakalım arkadaşlar. Nerede yazıyor? Allah size ilim öğretiyor. Arkadaşlar Allah size ilim öğretiyor mu? Dinleyenlere de diyorum ya. Allah ile muhatap olan var mı arkadaşlar? Allah bana hiçbir şey öğretmedi arkadaşlar.
Ve şimdiki zaman geniş zamandır. Bak öğretiyor olması lazım. Peki öğreten kim arkadaşlar? Allah. Neyi öğretiyor arkadaşlar? Allah'ı.
Allah akıl fikir vermezse sen nasıl akıl fikir edeceksin ya?
Neyi öğretiyor? El kitabı öğretiyor. Biraz da siz konuşun isterse ben mikrofonumu kapatayım. Tolga Bey siz oradan...
Tolga Bey, bize de söz düşüyor mu?
Düşsün sana sen düşsün.
Yayına verecek başka bir şey yoksa yayından şeyi alalım o zaman.
Ha.
İleride yine bir şey vermek isterseniz ekrana tekrar şey yaparız. Bilmiyorum, eğer başka bir şey ekleyecek bir şeyiniz yoksa ekrana verecek bir şeyiniz.
Yok, şimdi şöyle özetleyeyim ben. Konuşmaları dinleyeceğim. Gerekirse katılacağım. Şimdi somut olaraktan bir kitap var ortada.
Tamam.
Somut olaraktan var olan kitap üzerinden öğreniyoruz arkadaşlar. Burada kitaba inanıyorum, inanmıyorum diye söylemler tamamen akıl tutulmasıdır. Bakın akıl tutulmasıdır diyorum. Kitabın nesine inanıyorsunuz? Kitabın varlığına mı inanıyoruz diyeceğiz. Şimdi, var, Kur'an denilen bir kitap var. Yani ben bu kitabın varlığına inanıyorum denilir mi? Denilmez. Şimdi inanmıyorum da diyemezsin. Kitap konuşmuyor ki. Kitap bir yazı.
Evet.
Dolayısıyla kitabın içerisindeki yazıya ses verenler var.
Senden konuşuyor okuduğunda.
Bunlar ne?
Bak okuduğunda senden konuşuyor.
Meal. Siz meallere inandıklarınız meallerdir. İnanmadıklarınız da, kabul etmediğiniz, inkar ettikleriniz de meallerdir. İlk etapta el kitap nedir? Bunu öğrendiysek, buradaki kişiler öğrendiklerini belirtirlerse devam ederiz. El kitabı öğrenmeden ileriye gidilmiyor arkadaşlar.
Evet.
11 yıllık tecrübe üzerine ben bunu söylüyorum.
Evet, İsmail Bey'e de.
El kitabı öğrenen kişinin semavi din algısı, ilah algısı zaten ilk etapta tamam ilah tanrıyı bir kıyıda dursun.
Evet.
El kitabı öğren. El kitap kim? Musa'ya verilmiş abim. <laughs> 10 defa Musa'ya verilmiş yazıyor.
Ha, ha, ha.
Bitti.
Ha, ha.
Bakın Bakara 53'te bitti. El Furkan Musa'ya verilmiş. Bitti. İnsanlar masallar, hikayeler ile kandırıla gelmişlerdir günümüze kadar. Vesselam.
Tabii tabii. Ya ahmak. Şimdi Kur'an-ı Kerim kimin döneminde toplanmış?
Hakaret. Evet.
Ona bakacaksın. Ya biraz adam ahmak olur ya ahmak. Sen ahmak mısın? Kur'an-ı Kerim Musa'nın döneminde mi toplanmış? Peygamber Efendimiz öldükten sonra bakmışlar hafızlar da ölüyor savaşlardan ötürü. 70 tane hafız ezberlemiş zamanında Kur'an-ı Kerim'i. Bakmışlar karşı çıkılmış yazılmasına ama bakmışlar ki sayı 35'e düşmüş. Ondan sonra yazmaya karar vermişler. Öyle olsa Musa'nın döneminde yazılırdı. Ya biraz ahmaklık sınav şeyini geçmişsiniz ya. Şimdi İsmail Bey'e biraz şey yapalım.